Bir güne daha böyle başlamak, pencereden bakıp hep boşlamak. Donar ellerim, susar dillerim, utanmasa hala beklerim. Beni burada öpmüştün, ah yağmurlarda yürümüştük. Beni burada öpmüştün, ah Ağustos'ta üşümüştük. Ben de bu yolları gide gele göreceğim yok gibi bildim. Serdeki acıları çekmek için yine bir zalim seveceğim. Bir şey öğrendiysem eğer, karşılığı yokmuş meğer. Her aşk gibi bu da bir gün biter. Ben de bu yolları gide gele göreceğim yok gibi bildim. Serdeki acıları çekmek için yine bir zalim seveceğim. Bir şey öğrendiysem eğer, karşılığı yokmuş meğer. Her aşk gibi bu da bir gün biter.